Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Pass aldım. Şöyle gördüğünüz gibi bugün şöyle gördüğünüz gibi görevler var. Ve bu görevlerin biraz yapıp ası almaya çalışacağız. Prenses Shelly'yi de aldım gördüğünüz gibi. Hadi videoya geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, maça girdik. Prenses Shelly'yle. Atışları çok güzel ya. Ben çok beğendim atışlarını. Video önce bir iki kere oynadım Prenses Shelly'yle. Ya bayağı güzel. Çok geç Brawl Pass aldım. Bunun nedeni ben 2 sezondur taş biriktiriyorum. Sonra önceden de benim Brawl Stars'ım vardı. Sonra özellikle sayesinde normalde alıyordum ve para yetmiyordu. Ama biliyorsunuz ki onun ücretsiz 20 taş şey falan vardı. 20 taşı aldım. 181 taşım oldu. Sonra oradaki mega kutuyu açtım. Bey çıktı. Şimdi göstereyim size. Bir de şimdi asa alacağım yani bayağı iyi. Ultim dolmasına gram kaldı. Bu arada videoyu yani videoyu beğendiyseniz. Hayır. Kestim ama öldüm. Beleş birincilik verdi halbuki. Şöyle göstereyim size. Şu an 40 karakterim var. Öyle de.
You can run, but you can't hide.
Bir tane iki mega kutudan. Şu güç puanını da saklıyorum. Şeye basacağım diye. Eşe basacağım diye. Bu kutuları biriktiririm büyük ihtimal, bilmiyorum, belki açarım. Neyse hadi devam edelim.
Let's do this.
Şöyle. Tek farkımız benim Prenses Shelly olmam. Gel dost olalım. Ulti kasım. Ulti. Ulti. Shelly. Ulti ulti. Ulti. Yaklaşmayayım ki yani satabilir. Ulti kasayım gel. Shelly.
Geldi. Sattım orada çünkü bana bayağı bir hasar vurdu yani. Beni öldürdü. Bu arada şu an yaptığım görev 5 maç kazan tek hesaplaşmada. Ondan önce ben şöyle bir maç kazanmışım, bir maçta şimdi sizlerle beraber kazandık. Tabii beleşlik oldu, birinci round. Neyse yeni oyuna geçelim. Arkadaşlar yeni oyuna geçtik. Bu maçtan sonra büyük ihtimalle ben videoyu durdurup görevleri yapıp devam ettireceğim. Hayır hayır hayır. Kaçırdım. Bir maç daha girelim.
Let's go!
Kralım. Sekizlikten bence uzak duralım. Haberle. Hayır hayır, 8 bit 8 bit 8. Hayır 8 bit sana gönderdi bana. Hayır hayır, geri geri geri. Büyük ihtimalle o Barley'i kesecek. 8 bit kesecek. Şimdi bir 8 bit var. Hayır ben öldürmem, hayır. Güzel.
Hayır, ultim olmadı. Neyse. Görev yaptım. Arkadaşlar ben bütün görevleri yapıp geleyim en iyisi, çünkü video çok uzun olacak yoksa. Videoyu durduruyorum. Bütün görevleri yapıp geliyorum. Durduramadım lan. Arkadaşlar şu an 5 saattir videoyu <laughs> yani görevleri bitirmeye çalışıyorum ve yani görevleri yapmaya çalışıyorum ve çok sinirim bozuldu. Bir sonraki videoda eşya alıp 15 maç kazan görevi gelir büyük ihtimalle 1000. Onun yarısını yaparız, yarısını da öbür videoda yaparız. Yani eşya alacağız bir sonraki videoda. Gördüğünüz gibi ve kutu açılımı da yaparız belki. Şu an gördüğünüz gibi Brawl Pass'ı açtım. Prenses Shelly'yi aldım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ve videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.